Hop. Ay Meyra çok tatlılar değil mi?
Ben de parça.
Meyra. Ne kadar tatlılar anneciğim, bak orada da var.
Tamam kuzum, sana da vereceğim.
Meyra biz nereye geldik?
Köpekten.
Evet. Köpeklere ne yediriyorsun?
Salam.
Saman.
<laughs> Babası ne yediriyormuş?
Salam.
Meyra kaç tane köpek varmış saydın mı? Çok tatlılar ya.
Al bir tane al. Küçük küçük al. Küçük küçük. Bu büyük, bu büyük.
Meyra bu köpeklerin ismi olsun bence.
Ah.
Meyra köpeklere ne isim koyalım biz? Bak geldi, bir tane daha geldi. Nasıl Meyra nasıl yiyorlar?
Bir daha, tamam. Tamam.
Evet anneciğim kaç tane biliyor musun?
Sen mutlu oluyorsun.
Evet.
Bak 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 onlar da geliyor bak. Bak bak. Ay yerim ben sizi, çok tatlısınız. Meyra bak arkadan bir tane daha geliyor.
Al Meyra, bunları ver köpeklere.
Sen ya.
Tamam. Al.
<laughs> Ne oldu?
Al al. Al. Al Meyra, tamam sen ver.
Babası benim kızıma getirdik vermesi için. O Elif Mina sen de mi istiyorsun?